Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Koza Anadolu Metal Madencilik ile birlikte devam edelim. Koza Anadolu tarafında ise görmüş olduğunuz gibi o da başladı şimdi yavaş yavaş yine momentum kaybetmeye. Koza altında da çünkü momentum kaybı dikkat çekiyor farkındaysanız son dönemlerde. Ama Koza Altın kadar Koza Anadolu kötü tabii ki değil. Ben bunu hep anlatıyorum. Şu noktalar bir türlü Koza Anadolu tarafında aşılamayan bir noktalar tabii ki söz konusu. Ama sorunu yok Koza Anadolu'nun. Yani Koza Altın yatayda olan bir şirket olurken Koza Anadolu trendde olan bir şirket. Arada çok büyük fark var. Yani yatayda olan şirket sürekli kaybettirir. Unutmayın. Yani zaman kaybettirir, değer kaybettirir. Her türlü kayıptır. Ama trendde olan bir şirket yavaş ama hızlı. Kısa ama uzun hareketler. Erken ama geç fark etmez, bir şekilde kazandırır. İşte Koza Anadolu'da bu var. Fark etmiyor yani. Bir şekilde trend olduğu müddetçe ama iyi ama kötü bir şekilde hareketler geliyor. İşte geldi gördüğünüz gibi rekor tazeledi. 94 lira oldu. O yüzden hala güzel. Bohçadan bir sorun tabii ki yok diyoruz. Ana trendler hala Koza Anadolu tarafında devam ediyor. Sizlere 2024 yılının Kasım'ında biliyorsunuz ki alın bu fiyata gelmişken diye anlatmıştım. 55'li fiyatlardan 55-57 aralığı caziptir diye konuşmuştuk. Yani beni yanıltmadı bu sene de Koza Anadolu. Ben İpek ve Koza Altın tercih etmiyorum biliyorsunuz ki. Hep Koza Anadolu tarafındayım. Geçen sene de bu böyleydi. Bu sene de 56'lı fiyatlardan tercihimizde bulunduk. Gayet güzel bir performansını Koza Grubu şirketleri arasından gerçekleştirmeyi başardı. Gayet güzel gitti. Bu fiyatlardan bir yükseliş bekliyoruz. Yaklaşık olarak şu ana kadarki dönemde %67 prim yapmayı başardı bu süreçte. Hala da bozulması yok. Önce onu söyleyelim. Trendler hala devam ediyor. Yani bu şirketin zayıfladığını nasıl anlarsınız diye soruyorsa 1, 2, 3 ve 4. Bu nokta ilk önce kırılması lazım. Eğer bu nokta kırılırsa ki bu 82'ye denk geliyor. Ha dersin ki tamam, momentum kaybediyor. Bakın.
Momentum kaybediyor. 82'nin altına inersek deriz ki zayıflayacağız. Momentum kaybı güçlenecek. Şirket 75'lere doğru, 72'ye doğru inecek diye düşünür. Alttaki fiyatlar bekleriz. Şu anda böyle bir momentum kaybı var mı? Yok. Herhangi bir kırılım dikkat çekiyor mu? Hayır. Düzeltme seviyeleri belli. 82 momentum, 72-75 ara düzeltmesi, 68 ana düzeltmesi olmaya devam ediyor. Hepsinin üzerindeyiz. Herhangi bir soruna karşı karşıya değiliz. 50, 100 ve 200'ün hareketli ortalamında üstü fiyatlamaya devam ediyoruz. Koşullar hala yerinde. 72-75 ara bölge, 80-82 kısa bölge. Bu bölgeleri izlediğimiz sürece kırılmadığı müddetçe, özellikle 80'ler tabii ki 80'li fiyatları izlemeye tabii ki devam edin. Bunlar aşağı kırılmadığı müddetçe Koza Anadolu'nun önü yönü yine yukarı yönü açık olduğu unutulmamalı bilginize. Yani düşer örneğin 80'lere, oradan yine döner. Yeter ki bunları kırmasın. Kırarsa çözülme devam edecek deriz. Düşüşler bekler. Geri çekilme anlatırız bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.